Fenerbahce Cumhuriyeti, hem sarısı hem laciverti, coşturuyor bu milleti. Fenerbahce Cumhuriyeti.
Fenerbahce kendi camiasında bir cumhuriyet olarak tanınıyor. Kendisine ait toprağı, bayrağı, marşı, başkanı, yönetimi, ilkeleri, topu, kalesi, ahalisi olan bir cumhuriyet. Bu cumhuriyetin yurttaşlarının en önemli özelliği, cumhuriyetlerini taparcasına sevmeleri ve uğruna her şeyi feda etmeye hazır olmaları. Kanların iki renk aktığı bir cumhuriyet bu. Sadece sarı ve lacivert. Cumhuriyetin üniformasını taşıyanlar her hafta taraftarlarından da büyük bir heyecanla hazırlanır o varoluş saatine. Cennet ya da cehennem onların ayakları altındadır çünkü. Cumhuriyetin yurttaşlarını aynı sınırlar içinde, aynı heyecanın peşinde buluşturan saha, özenle hazırlanıp bekler düdükle başlayacak o kader saatini. Gönderinde kocaman bayraklar, hoparlöründe heyecanlı marşlar, koltuklarında sabırsız taraftarlarla. Sahadakilerin tribündekilerle buluşması Cumhuriyet'in şölenidir adeta. Tünelin damarları sarı lacivert akmaya başladı mı, tribünler bayraklar, sloganlar, ışıklarla bir düğün yerine döner. Şimdi düdük ötecek, nefesler tutulacak ve Cumhuriyete mensup olanlar her yerde aynı heyecanı yaşayacaklardır. Kimi ekran başında, kimi tribünde, kimi sahada.
Bizi desteklemeye gelenler ve bizim takımımızı tutan bütün taraftarlarımızı utandırmamak için sahaya çıkarız. Onun için de e, duamızı yaparız öncelikle. E, geri kalan da artık saha içinde uygulamaya çalışırız. Ama ilk tünelden çıkarken e, o seyircinin coşkusunu gördüğün zaman e, benim hala tüylerim diken diken olur.
Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin müzesi mazinin zafer anılarıyla dolu. Müzeyi gezenlerin sırayla bakıp geçtikleri her kupanın ayrı bir öyküsü var. Üzerinde Maarif Mükafatı futbol müsabakaları yazan yedi kiloluk bu dev kupa bin dokuz yüz kırk üç tarihli örneğin. bin dokuz yüz kırkların savaş ateşi içinde bir efsane takımla kazanılmış. Fenerbahçe kupayı kazandığı o maça Cihat, Fikret, Melih, Halil, Murat, Rebi, Lebip, Halit, Müjdat, Naci, Ömer, Esat kadrosuyla çıkmıştı. Kupa törenini belgeleyen bu filmde başta kaptan Cihat olmak üzere bütün futbolcular briyantinle taranmış saçlarla ve düzgün formalar içinde kameraya gülümsüyorlar. Kupayı dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel veriyor. O kadrodan Halit Deringör o günü dün gibi hatırlıyor.
Bir hayli ağır bir kupaydı, görkemli bir kupaydı. Masadan verirken benim kızımdan daha ağır dedi.
Bu kupalar ise bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz sezonunun hatırası. O sezon Fenerbahçe beş kupayı birden kazanarak tarihi bir rekora imza atmıştı. Rekorun kırıldığı maç Alsancak'ta Altay'la oynanıyordu.
Alsancak'ta son derece önemli bir gün. Altay Fenerbahçe Türkiye Kupası'ndaki son final maçını oynuyorlar. Fenerbahçeler oyuna başlıyor ve top Ogün'le Selim arasında bir türlü paylaşılamıyor.
Öyle bir takım vardı ki yani Can Bartu, Nedim, e, Yaşar, Abdullah, Selim, Ercan, rahmetli Yılmaz, Yavuz, Şükrü. Yani öyle bir takımımız vardı ki zaten yedimiz milli takımda devamlı oynuyorduk. Öyle bir takımdı.
Mustafa ve Altay'ın genç oyuncularından, fakat Fuat bırakmıyor ikinci yarı oyuna giren Fuat. Hemen yanındaki arkadaşını gördü Fuat, Ziya'ya, Ziya'dan Fuat'a, sol taraftan bir korner.
O zaman beraberliğe utanç duyan bir futbol felsefemiz vardı.
Sert bir kafa.
Yani kaybetmek aklımızın köşesinden geçmezdi. Tabii biz de kaybediyorduk. Ama beraberliğe utanan bir Fenerbahçe futbolcusuyduk hepimiz.
Bu sarı lacivertli takımın bu sene elde etmiş olduğu dördüncü kupa ve şeref turu arkasından da.
Bu şeref turuyla Türkiye'nin dördüncü kupasını da kazanan Fenerbahçe, Cumhurbaşkanlığı Kupası'na maç yapmadan hak kazanmıştı. Kupayı köşkte Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'dan alacaklardı.
Bizi köşke davet etti Cumhurbaşkanı kupayı vermek için ve tebrik etmek için. O zaman Faruk Ilgaz Bey kulüp başkanıydı. Kendisi teşrif ettikleri zaman salona takdim ettiler. Faruk Ilgaz Bey kulüp başkanı, Büyük Fikret Arıcan Bey kulüp müdürü, Naci Barlas Ankara temsilcisi deyince durdu, duraladı Cumhurbaşkanı. Anlamadım dedi. Ben de o zaman Sayın Cumhurbaşkanım Türkiye'deki rütbelerin, mevkilerin en büyüğü Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin Ankara temsilciliğidir dedim.
Fenerbahçe'nin beş kupayı birden aldığı o sezonu unutulmaz kılan bir başka özellik ise o dönem Berkant'ın seslendirdiği bir şarkının Fenerbahçe'ye uyarlanıp yıllar yılı tribünlerin diline yerleşmesi olacaktı.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Bir şarkısın sen zaten şeyimiz ömür boyu sürecek. İşte o beş kupadan kalmadır o şarkı. Tabii beş kupanın aldığımız seneki şarkıdır o zaman. Berkant'ın bir şarkısın sen e, şarkısı Fenerbahçe şimdi sembol olmuştur dikkat ederseniz. Bütün maçlardan evvel bunlar söylenir.